Oley!
Merhabalar arkadaşlar, benim neyim var bugün?
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne var Melis?
En mutlu olduğum bir gün. Bin abone olduk.
Evet arkadaşlar, bin abone olduk.
Bugün bunun hazırlığını yapıyoruz. Hı? Ve hazırlığını yapıyoruz ve de bin abone kutluyoruz.
Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet ve de böyle kendi kendine şişen balonlar yaptık dört tane.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda bu etkinliği de indireceğiz, görürsünüz arkadaşlar. Ve hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Ve sonunda bin abone olduk arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Hadi hazırlığa başlayalım.
Evet başlayalım.
Bugün partimiz var. Nasıl oluyor, öyle mi oluyor Mert?
Evet. Arkadaşlar, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Balonları şişirdik arkadaşlar.
Bakın kirpi yaptım.
Arkadaşlar ben
Evet.
geçen sefer görmüştüm ya ablayla kadar ım,
Ve kum da yapacağım.
Kirpi mi görmüştün?
evet.
Böyle şişmez ki. Getir ben şişireyim ben.
Bunu balık yapacağım.
Mert ne yapıyorsun?
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu balık yapacağım.
Bunu tut. Tut.
Evet. Ben balonlarımı şişirdim.
Anne tut.
Şimdi buraya bin yazacağız arkadaşlar.
Tut. Tut.
Tuttum, hadi bakalım.
Tut.
Anne ben buraya, oraya bunu yazayım mı? Anne.
Ne yaptın? Hazırladın mı onları? Koydun mu?
Evet. Evet.
Ne yazılmış orada? Bin.
Bir.
Çeki geliyor. Aa, kaç abone?
Çok güzel oldu. Eline sağlık Mert.
Elime sağlık.
Hazır mısın partiye?
Evet.
Hadi bakalım.
Çeki gel.
Daha devam ediyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Efendim.
Arkadaşlar, Chucky, Uğur Böceği, kedi ve kirpi.
Çok güzel. Ne o Mert?
Chucky.
Çeki.
Chucky. Korkuyorum ben Chucky'den.
Niye?
Çünkü bye bye.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, partimiz başlıyor.
Evet arkadaşlar.
Hayır hayır Mert, öyle yapma. Pasta üstüne gelir.
Arkadaşlar.
Kendi aranızda yakabilirsiniz.
Tamam, hadi biz mumları yakalım. Ve
Başlasın.
dur Mert, dur. Mert, Mert üfleme oğlum. Biz... Dur Melis, üflemeyin. Oo! Hadi konfetiyi de şey yapın.
Bir, bir, iki, anneye bakın.
Melis bakın bana Melis. Evet. Konfeti patlamıyor arkadaşlar. <laughs> Patlamıyor hadi.
Diğeri nerede? Diğerini vermeliyiz.
Anne anladım ben bunu. Herhalde çıkartıyorsun.
Söndü. Söndü.
Onu denesin baba. Ver onu denesin.
Söndü.
Ver onu denesin Mert.
Söndü söndü.
Patlatayım mı? Bir, iki.
Bu dur patlatma.
Anneye bakıyoruz.
Bu.
Evet. Oley! <laughs> Mert'cim ne oldu?
Bakayım diğerini ben patlatabilir miyim?
Mert?
Hayır pat, patlamıyor.
Neden patlatmıyor?
Patlamadı.
Bu neden pat?
Ben açabilir miyim?
Nazar oldu nazar. Mer- Mertcan'ın üstüne yap babası onları.
Hayır hayır.
Anne çıkartıp böyle yapacağım.
Şöyle.
Oley! Hani diğerini de yakın.
Anne.
Şunu böyle mi yakıyoruz?
Arkadaşlar çıkarttım böyle.
Yanıyor hemen.
Oo!
Arkadaşlar! Arkadaşlar!
Bin abone olduk arkadaşlar.
Hadi Melih. Hadi tebrik ederim. Yine aboneye ulaştım Mert. Dur gözüne gelir.
Evet.
Dur. Dur dur dur. Bana bırakır mısın?
Bin abone kutlaması. Herkese teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Bana bırakır mısın be? Göstereceğim ya. Sadece göstereceğim.
Mert gösterip gösterip.
Tamam, Mert izin vermiyor göstermemize.
<laughs> Hadi Mertcan yapsın. Hadi yap Mert.
Bas bas bas.
Mert ben!
Oley!
Mert sıra bende.
<laughs>
Hadi abla da.
Bu da bitmiyor <laughs> elimde.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bin abone kutlaması.
Aferin size. Gelin tebrik ederim sizi. Gelmeyiz. Gel Mert, seni de tebrik edeyim. Tamam yeter.
Oha.
Gel.
Al şunu kızım. Herkese teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Melis'cim bin arkadaşın oldu.
Ha?
Bin arkadaşın oldu.
<laughs>
Ne hissediyor Melis? Hı?
Benim yanımda.
E tabii yanar. <laughs>
Herkese teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, sağ olun.
Arkadaşlar.
Ee, bin abone kutlamamız
Arkadaşlar.
Melis'ciğim bunu niye?
bitiyor.
Ha?
Onu şey yaptı ya babası.
Şey yaptım ya.
İçini boşalttı. Buraları kim temizleyecek Melis? Hadi neyse, bin abone olduğunuz için ben temizlerim. Mertcan.
Olmadığı için ben de oraya gidiyorum.
Arkadaşlara ne söyleyeceğim? Ve abone olun.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar Mertcan.
Hadi pastayı bir bıçak getirelim de beraber senle kardeşin şey yapın hadi.
Ne?
Pastayı kesin.
Niye?
Kutlama için.
Anne o zaman ben de keskin kitaplı.
Lan gidi lan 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 gidi lan lan sen seveceğim.
Hadi durun beraber orada.
Ama ben
Bin abone. Teşekkürler arkadaşlar.
Evet şimdi kesiyorum.
Dur kardeşinle beraber dur. Önce bir mum.
Mertcan gel.
Aa, mum üflemediniz siz.
Evet.
Dur şunları alalım.
anne ben bununla keseceğim.
Hayır, ikiniz beraber kesersiniz.
Yok anne ben bununla
Mert bunu da keseceğiz.
Hadi gelin bir önce bir üfleyin.
keseceğim.
Dur. Dur Mert.
Dur Mert.
Ben söylerim sana, tamam mı oğlum?
Anne ben özlemedim.
İyi yaşa kızım. Dur beraber ben söylerim.
Teşekkür ederim.
Üçe kadar sayacağım derim üfleyin, tamam mı?
Bir.
Dur. Dur ama dur daha saymadım Mert. Mertcan. Ama şimdi abla üfleyecek, dur.
Hayır.
Sen üfledin ya hadi.
Anne bu.
Ha.
Mertcan izin vermiyor arkadaşlar.
Neyse tam ben istemesem de olur.
<laughs> Tamam hadi. Hadi pastayı kesin.
Dur şunları çıkartalım.
Sen, ben de bunu keseceğim ama.
Evet, pastamızı da kestik.
Evet, herkese bölüyoruz.
Tebrikler. Evet arkadaşlar, videomuz sona geldi.
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, tintine basmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, unutmayın. Görüşmek üzere.
Unutmayın arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.
Arkadaşlar
Şu bu arada balonlarımızda da bin yazdık arkadaşlar.
bir yazdık.
İnşallah yüz bini de kutlarız.
İnşallah. Bir inşallah.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Vay vay.
Bay bay.